Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğum alışverişi paylaşacağım. Bu videoda hem biraz dekorasyon ürünleri var hem de yine çeyizim için almış olduğum birkaç parça ürün var. İsterseniz hiç uzatmadan başlayalım videoya. Şimdi ilk olarak şu son zamanlarda herkesin videosunda görmüş olacağınız çok güzel bir kokuyu göstereceğim sizlere. Bu Karaca'nın bambu beyaz sabun kokusu, ortam kokusu. Bunu çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Ben bunu ilk Damla Altun'un videosunda görmüştüm. Storiesinde görmüştüm. Ben de bunu yine banyoda kendi evimde kullanmayı düşünüyorum. Şu şekilde böyle çubukları var. Ayrıca şurasının gold olması, altın siyah olması da çok güzel. Yani güzel bir görüntü oluşturacağını düşünüyorum. Bunu banyoda kullanacağım. Kutunun içerisinden şöyle de bir şişe çıkıyor. Zaten koku bunun içerisinde ve açılmamış şekilde. O yüzden alıp stok da yapabilirsiniz. Kesinlikle uçmaz. Ben öyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle şurası da kapalı. Bunun fiyatı arkadaşlar ben alırken 54 TL idi. Trendyol'dan sipariş ettim. Hala var mı bilmiyorum ama bu sürekli stoklara bitip tekrardan giren bir ürün. Zaten videonun altındaki linke ekliyor olacağım. Sonrasında bunun ben kumaş kokusunu da sipariş ettim. Gerçekten kokuları çok kalıcı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Kumaş ve perdeler için, yani koltuklarımıza da sıktık biz. Kesinlikle kokusu çok güzel ve biraz daha geçtikçe koku her yere yayılıyor. Çok temiz, hani böyle yeni temizlik yapmışçasına evde güzel bir koku oluşuyor. Bunun fiyatını da 44 liraya aldım. 44 TL'ydi diye hatırlıyorum. Yine Trendyol'dan sipariş ettim. Sonrasında yine dekorasyondan gidelim. Madame Coco'dan şöyle bir organizer aldım arkadaşlar. Bunu açıp göstereceğim ama bunda şöyle bir talihsizlik yaşadım. Görselde bunun rengi şeffaf gözüküyordu. Ben zaten yani bu tarz organizerlerde ya şeffaf ya da beyaz olanları tercih etmeyi seviyorum. Ama bu şansıma turuncu çıktı. <laughs> Hiç görseldekiyle alakası yok aslında içinden çıkan ürünün. Şimdi onu da göstereyim sizlere. Bu arada fiyatı çok makuldü. Yani 54 lira falandı. Ama ben rengini çok fazla sevmediğim için iade de edebilirim. Bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde böyle bir organizer. Dediğim gibi Madame Coco'dan. Böyle çekmeceleri açılıyor. Hani buraya makyaj malzemelerinizi, takılarınızı koyabilirsiniz. 4 tane çekmecesi var. Şöyle 2 tane uzun, 2 tane de küçük kare şeklinde böyle çekmeceleri var. Yani ürün gerçekten güzel. Yani kullanım amacı olarak da içerisine birçok alabilir ürün. Ama dediğim gibi renginden dolayı ben biraz kararsız kaldım. Yani bu tarz ürünlerde ya beyaz ya da şeffaf daha hoş duruyor diye düşünüyorum. En azından odanın rengiyle bir bütün sağlıyor ya da banyoda kullanacaksanız. O yüzden bunu iade edebilirim, bilemiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bu arada fiyatı gerçekten çok uygundu. Yani yaklaşık 54 lira falandı Madame Coco'nun. Bunu da yine ekleyeceğim linke.
Sonrasında şuradan yine dekorasyondan devam edelim. Odanın uzun zamandır arkadaşlar böyle bir tarzını değiştirmek istiyorduk biz. Yani şöyle söyleyeyim. Bohem şeyleri çok seviyoruz. Hani o tarz, o tonları, o tarz ürünleri çok seviyoruz. Mesela bunu Trendyol'dan sipariş ettim. Arka planında kullanıyorum. Görüyorsunuzdur videolarımda. Böyle kapaklı bir kutu arkadaşlar. Bunun fiyatı 40 TL'ydi. Çok beğeniyorum gerçekten. Hem üzerindeki renkleri çok hoş gözüküyor. Hem de güzel bir hava veriyor odaya. Şimdi yine bunu tamamlayacak başka ürünler sipariş ettim. Onları göstereyim. Böyle bir duvar aksesuarı. Bunu böyle duvara konumlandıracağım. Ama gerçekten çok beğendim. Çok güzel gözüküyor. Bir de bunların hepsi el emeği, yani el yapımı ürünler. Yine Trendyol'dan sipariş ettim. Satıcının ismi Lidya Pazar olabilir. Yanlış söylüyor da olabilirim. Zaten bunu linke ekliyor olurum. Fiyatı da arkadaşlar 100 ya da 120 TL'ydi ama gerçekten hem tonu çok güzel hem de böyle el emeği olması benim çok hoşuma gidiyor. Yine sipariş ettiğim birkaç parça bir şey daha var buna benzer. Onları göstereyim. Şöyle, buna düş kapanı diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Yakından da göstereyim. Şurada böyle püskülleri var. Burada yine yaprak detayı var. Şöyle arada ahşap renkte boncukları var. Çok güzel bir aksesuar. Yani bunu zaten duvara konumlandırdığım zaman onunla ilgili de bir video çekeceğim. Onu da görebilirsiniz. Çok beğendim. Bunu da yaklaşık 90 liraya falan aldım ben. Stokları bitmişti en son baktığımda ama tekrar stoğa girmiş olabilir. Kontrol ederim sizin için. Bir de şöyle çok sevimli bir ayna sipariş ettim. Bunu da gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani çok zarif duruyor. Benim çok beğendiğim şeyler bu tarz ürünler. Hani duvarda çok güzel gözüküyor. Hem de dediğim gibi tamamen odanın tarzını değiştirmeyi düşünüyorum. Zaten videolarımda da göreceksiniz. Bunu da 80 ya da yine 90 TL'ye falan aldım. Çok beğendiğim ürünler oldu ve hiçbir şey olmadan geldiler. Gayet sağlam paketlenmişlerdi. Şimdi arkadaşlar yine Karaca'dan çeyizim için almış olduğum böyle bir baharatlık seti var. Bu serinin ismi yanlış telaffuz etmiyorsam eğer Wave serisi. Hemen açıp göstereyim. Şöyle içerisinde 5 tane cam baharatlığı var. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu gerçekten çok beğendim ben ve fiyatı da çok makuldü. Yani ben bunu 89 TL'ye aldım. Hem böyle güzel kaliteli camlar için bence gayet uygun bir fiyat. Hem de kapakları gerçekten çok güzel. Şöyle çevirdiğiniz zaman kilitleniyor da ayrıca. Şöyle göstereyim. O zaman ağzını kapatmış oluyorsunuz. Bir de böyle gümüş renkte bir standı var. Yani ben bunu aslında yemek masasında konumlandırmak için aldım. Çünkü zaten Ikea'nın baharatlıklarından almıştım. Geçmiş videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür.
Ondan 8 tane alıp normalde günlük olarak mutfakta onu kullanmayı düşünüyorum. Bunu da işte akşam yemeğinde masada konumlandırmayı düşünüyorum. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Ve fiyatı da çok makul gerçekten. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi bunu Madame Coco'dan sipariş ettim. Böyle güzel bir dondurma kasesi, dondurma sunumlu. Onu göstereyim. Arkadaşlar bunun fiyatı gerçekten çok uygundu. Kutunun içerisinde 4 tane çıkıyor ama gerçekten fiyatı hem çok uygun hem de cam oluşu benim hoşuma gitti. Böyle 4 tanesinin fiyatı 19.95'ti. Ben bunu <laughs> gece uyumadan Trendyol'da bakarken sipariş ettim. Zaten son olan da ben oldum. Stoğu hemen bitti. Yani böyle 4 tane güzel dondurmalık için bence 20 lira çok güzel bir rakam. Tekrardan bakarım. Zaten linki koyarım geldiyse stoklara yeniden. Madame Coco'nun kendi sayfasından da bakabilirsiniz ayrıca. 170 milimlik bu arada, çok büyük değil. Şöyle kutunun üstünden tekrar göstereyim. Ama benim için yeterli olacak, böyle küçük işte 2 top 3 top dondurma koyabileceğiniz büyüklükte. Çok güzel bir ürün gerçekten. Şimdi yine bir dondurma tatlı sunumluğum var. Onu göstereyim. Bu da Madame Coco'dan arkadaşlar. Bu da 235 milimmiş. Onu da göstereyim şöyle sizlere kutusunu. Şimdi içini açıp göstereceğim. Bunu da çok beğendim gerçekten. Ya bunun görüntüsünü diğerinden de fazla beğendim. Şöyle ağız kısmında böyle küçük küçük noktalar var, şeritler var. Çok zarif, bir de böyle nostalji gibi duruyor biraz. Eski zaman hani bu babaannelerimizin, anneannelerimizin elindeki kaselere benziyor. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle dondurma sunumlu arkadaşlar. Tatlı da koyabilirsiniz içerisine. Bunun da fiyatı çok uygundu. Bunun da dörtlü fiyatı yaklaşık 40 lira ya da 35 lira gibi bir şeydi. Ben aldığımda öyleydi. Şu anda daha da indirimde olabilir. Zaten bunu da linke eklerim. Sonrasında böyle çok övülen bir marka var bıçak konusunda, soyacaklar konusunda duymuşsunuzdur. Victorinox. Ben daha önceden hiçbir ürününü sipariş etmemiştim. Genelde bıçak alışverişimi yaptım çünkü. Ama bunu ben de herkeste görünce almak istedim. Victorinox'un şöyle bir soyucusu arkadaşlar. Bunların fiyatı bir tık daha pahalı Ikea'dakilere göre. Yani Ikea'da da buna benzer 365 serisinde bir ürün vardı. Ama onun fiyatı yaklaşık 30 lira falandı. Ben bunu 50-55 TL'ye sipariş ettim Trendyol'dan. Ama çok beğendim. Bir de bunun yorumlarını okursanız eğer çok keskin olduğunu herkes söylüyor. O yüzden ben bir tane bıçağından da sipariş edebilirim daha sonrasında. Buna da yine bakabilirsiniz. Çok güzel bir ürün. Şöyle göstereyim tekrardan.
Yine Madame Coco'dan bu kargo bedava gelsin diye sipariş etmiş olduğum bir sosluk. Yani bunun içerisinde şöyle düşündüm aslında ben. Burasına işte Nutella, buraya fıstık ezmesi koyabilirsiniz. Ya da tahin pekmez de yapabilirsiniz. Bunu tamamen kahvaltı sofrasında ya da böyle akşam yemeğinizde sosluk olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu beğendim. Yani fiyatı da çok uygun. Bir de porselen bir ürün. 13 TL ya da 12 TL gibi bir rakama aldım arkadaşlar. Dediğim gibi kargo bedava gelsin diye buna ekledim. Sonrasında çok mu gerekliydi diyeceğiniz bir ürün aslında bu. Ama yani öyle 10 liraya görünce almak istedim aslında. Şöyle açıp göstereyim. İşte yemek yedikten sonra masadaki kırıkları toplamak için böyle bir fırça bu. Fırça seti. Açılmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altında böyle minik ince bir faraş gibi bir şey var. Bir de böyle fırçası var. Hemen hızlıca masadaki kırıkları toplayabilirsiniz bununla. Çok gerekli bir ürün değil ama dediğim gibi hani 10 TL'yi görünce Madame Coco'da ben bunu da sipariş etmek istedim. Sonrasında Madame Coco'dan yine iki tane yastık alezi aldım. Bunların ölçüleri 50'ye 70 santim arkadaşlar. Yastık alezi çok kullanışlı oluyor gerçekten. Yani çünkü şöyle söyleyeyim size, bunlar hem sıvıyı geçirmiyorlar hem de yastığınızın o işte üzerinin kirlenmemesi için bence çok kullanışlı ürünler. İki tane aldım bundan ama bir iki tane daha alabilirim. Çünkü fiyatı da gerçekten çok makuldü. Yani 15 ya da 16 lira falandı tanesi. Buna da bakabilirsiniz. Ben yine bunları da Trendyol'dan sipariş ettim. Bu arada yatak alezi de alacağım ben. O da çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Siz de bakabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Sonrasında şu borosilikat camlar var arkadaşlar. Biliyorsunuz bende de cezvelerinden var. Cam cezvesinden almıştım zaten. Bunu da gerçekten çok beğendim. Bunlar böyle Türk kahvesi içerken bunlara güzel böyle Ikea'nın altlıklarından almayı düşünüyorum. Başka altlıklar da kullanabilirsiniz siz. Çok beğendiğim şöyle borosilikat camlardan. Ben bunu tamamen böyle Türk kahvesi ve işte espresso da içebilirsiniz. O amaçla düşünerek aldım. Çok güzel gerçekten, hem porsiyonu boyutu çok güzel hem de ben böyle incecik cam oldukları için bunları çok beğeniyorum. Cezvesini de çok beğendim. Biz kendi evimizde de kullanıyoruz. Çok da memnunuz açıkçası. Bunun üçlü paketi, iki paket aldım ben. 6 adet var bende bunlardan. Hepsini 40 liraya aldım. Çok uygun gerçekten. Hani farklı bardak altlıklarıyla da kullanabileceğinizi düşündüğünüz zaman çok hoş olabilir. Bunlara da bakabilirsiniz.
Başka göstereceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Başka göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki hafta güzel bir çekilişle geliyorum. Bunun da buradan haberini vermiş olayım. Videonun sonuna kadar umarım izlemişsinizdir. Geçen çekilişime çok rağbet geldi. Yani benim takipçi sayım şu anda çok fazla değil arkadaşlar. Ama böyle çekiliş yaptığım zaman gelen güzel yorumlar beni çok motive ediyor gerçekten. Sadece YouTube'a özel bir çekiliş yapacağım bu sefer. Şimdi daha fazla detay vermeyeyim. Bir sonraki hafta olan videomu izlediğiniz zaman zaten çekilişin içeriğini, detaylarını görmüş olacaksınız. Videomu izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.